Doğubeyazıt Hasankeyf tarafından asfalt yolundan e, komple satılık tesis ve burası eğer kiralık almak isteyen gelip kira tutabilirler. Konum olarak C M T ilerisi tarafına düşüyor. Burası İran yolu, e, burası da içerisi. Şöyle görüyorsunuz burası komple bahçesi. Eğer kiralık olarak tutmak isteyen direkt gelip bakabilir. Ve satılık olarak da satılıyor. Bahçesi komple hepsi tamamdır. Ee, su deposu ve içerisi komple hepsi yapılabilir. Eğer kiralık tutmak isteyen gelip buraya bakabilir. Şöyle görüyorsunuz. Burası alanı komple boştur böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer kiralık olarak iş yeri yapmak isteyen direkt gelip buraya tutabilir. Yani lavabosu olsun, banyosu olsun. Yani her şeysi dört dörtlük yapılmıştır. Şöyle banyo komple hepsi her şey vardı burada. Ee, burası iki katlıdır. Şimdi üst üst kata çıkacağım. Şöyle görüyorsunuz. Burası üst kattır. Şöyle bahçesi. Burası hem satılık ve hem kiralık. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası da aynen yer bulunuyor. Burası da bir alan yer. Bir de aşağısı tarafına çekeceğim. Burası da dış alanı. Şöyle görüyorsunuz şu anda yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi burası da komple yapılmış. Bir de burası arka tarafta bölümü de var. Burası büyük bir salondur. Ee, burası
Mutfak, tuvalet zaten.
şöyle görüyorsunuz lavabo.
Şöyle gördüğünüz gibi. Burası da bir bölümdür. Şöyle görüyorsunuz. Burası da balkonu. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Burası komple e, bu tesise aittir. Yani hem kiralık olarak veya hem satın olarak almak isteyen gelip bakabilir. Şöyle büyük bir kapısı da bu e, arka tarafından var. Araban direkt burada geçebilir. E, burada bir e, kamelya yapılmış. Su deposu komple hepsi bulunuyor. E, konum olarak burası Hasankeyf Mahallesi. Şu taraf görüyorsunuz. Gördüğünüz yer Ağrı Doğu Beyazıt'tan. Şimdi içeri geçiyorum. Burası da bir alandır. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle göz şu anda dışarıdan buraya girdim. Burası da zemin kat tarafının, burası iki katlı. Alt kat. Burada da aynı lavabo, banyo bulunuyor. Yani aynı sistemdir. Şöyle görüyorsunuz. Burası bahçe tarafına bakan oda. Şöyle görüyorsunuz, bu da bahçe tarafına bakılıyor. Ee, burası da bir odası. Bu da aynı bahçeye bakıyor. Burası da mutfak bölümü. Burası da bir odası. Şöyle gördüğünüz yer. Burası da dışarı bakılıyor. Evet arkadaşlar, komple hepsi çektim. Eğer e, bakmak isteyen direkt gelip bakabilir. Etrafı komple kapalı. Önümüzde asfalt bulunuyor. Konum olarak zaten burası. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani önceki e, buradan e, Doğubeyazıt Futbol Kulübü vardı. Şu anda burada çıkmış. Yani şu anda burası boştur. Burası da e, su deposu bulunuyor. Su konusundan bir e, sorun olmuyor.